Diyanet İşleri Başkanlığı ve Türkiye Diyanet Vakfı olarak Kastamonu ili Bozkurt ilçesinde afet bölgesinde bulunmaktayız. Afet bölgesinde yapmış olduğumuz insani ve sosyal yardımların yanı sıra afetten zarar gören camilerimiz, Kur'an kurslarımız ve bunun gibi yapılarımız, müftülük binalarımızın da hasar tespit çalışmalarını yürütmekteyiz. Şu an Bozkurt ilçesinde Merkez Camii'nde bulunmaktayız. Duvarlardan görüleceği üzere burada su seviyesi yaklaşık alt kattaki kotla beraber, alt kat, bodrum katla beraber 4 metreye ulaşmış durumda. Yaklaşık 20-30 santim civarında şu an balçık görünüyor caminin içinde. Kullanılamaz durumda olan ahşap kaplamalar, mobilyalar, zemin halısı, bunların hepsinin tadilatını yeniden üstleneceğiz inşallah. Türkiye Diyanet Vakfı ve Diyanet İşleri Başkanlığı olarak yaptığımız insani yardımlar ve sosyal yardımlar haricinde inşai anlamda da halkımızın yanında olmaya devam edeceğiz.